Merhaba. Bugün sizlere istediğiniz ölçülerde tasarlanabilen modern ve şık bir gardırop modeli sunuyoruz. Açık meşe ile kırık beyaz tonlarının mükemmel uyumundan oluşan bu tasarım, doğal sıcaklığı modern bir görünümle bir araya getiriyor. Bu gardırop modelini Woodcoder kullanarak nasıl oluşturabileceğinizi şimdi birlikte keşfedelim. İşte karşınızda tasarım stüdyomuz. Uygulamayı açtığınızda sizi çeşitli hazır modeller karşılar. Bu modellerden birini seçip üzerinde değişiklik yapabilir veya tamamen özgün bir tasarım oluşturmak isterseniz, tasarımı başlat seçeneğine tıklayabilirsiniz. Ölçüler. Gardırobun ölçülerini değiştirmek için genel menüye girin. Buradan yüksekliğini, genişliğini, derinliğini ve sütun sayısını kaydırma çubuğu ile dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Dolabın sol, sağ, ön veya arka tarafında kenar çıkıntısı istiyorsanız, kenar çıkıntısı bölümüne tıklayarak çıkıntının yönünü ve ölçüsünü kolayca belirleyebilirsiniz. Gardırobu bir duvarın yanına yerleştirecekseniz, duvarın altında süpürgelik olup olmadığını ve süpürgelik derinliğini belirtmeniz önemlidir. Bu bilgiler, ayakların doğru konuma yerleşmesini sağlar. Tasarımı döndürerek, gardırobun farklı açılardaki uyumunu inceleyebilirsiniz. Ayaklar. Gardırobun ayaklı, tekerlekli veya ayaksız olmasını menüden kolayca seçebilirsiniz. Örneğin ayaklı bir model tercih ediyorsanız, ayak seçeneğini işaretleyin ve ardından kaydırma çubuğu ile ayakların ölçülerini ayarlayın. Ayrıca ayaklar için listeden istediğiniz ahşap türünü seçebilirsiniz. Yaptığınız değişikliklerin sonucunu tasarım ekranında anında görebilirsiniz. Sütun. Sütun menüsünden sütun sayısını, yüksekliğini, raf adedini, sütun genişliğini ve raf yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Her raf veya sütun için özel ölçü girmek isterseniz, ilgili elemana tıklayarak kolayca düzenleme yapabilirsiniz. Kapak. Gardırop kapağının camlı, kapaklı, çekmeceli veya açık olmasını kutu türü menüsünden ayarlayabilirsiniz. Gardırobunuza çekmece veya kapak eklemek isterseniz, önce eklemek istediğiniz bölgeyi seçin ve ardından istediğiniz seçeneğe tıklayarak işlemi kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Kulplar. Kulp menüsünden dilediğiniz kulp türünü seçebilirsiniz. Daha sonra kulpların boyutunu ve konumunu ayarlayabilirsiniz. Ancak dikkat! Kulp türünü bas aç olarak seçerseniz, kulpların pozisyonu ve boyutu ile ilgili değişiklik yapamazsınız. Arka panel. Gardırobun arka panelini açık veya kapalı olarak ayarlayabilirsiniz. Bu işlemi arka panel menüsünden kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Malzeme ve renk seçimi. Malzeme ve renk belirlemek için malzeme menüsüne girin. Ürünün her bir parçası için ayrı malzeme ve renk seçebilirsiniz. Açılır menüden istediğiniz ahşap türünü seçtiğinizde mevcut modeller görüntülenecektir. Sağ taraftan ahşap kalınlığını da belirleyebilirsiniz. Dikkat! MDF lam veya dekoratif MDF lam seçerseniz eğer, kenar bandı belirlemeniz mümkün. Bu özellik diğer malzemeler için geçerli değil. Renkli MDF seçtiğinizde, RAL koduna göre renk belirleyebilirsiniz.
Eklentiler. Eklentiler menüsünden elbise askısı, ışık, kilit, dikey bölücü veya kapak aynası gibi parçaları istediğiniz bölgeye ekleyebilirsiniz. Eklemek için ilgili bölgeye tıklamanız ve ardından menüyü aktif hale getirmeniz yeterlidir. İki boyutlu görünüm. Bu özellik ile ürünün iki boyutlu tasarımını görüntüleyebilir ve seçtiğiniz ölçüleri daha ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Geri. Bu düğme sayesinde yaptığınız son değişikliği geri alabilirsiniz. Memnun kalmadığınız seçimlerde özellikle kullanışlıdır. Paylaş. Tasarımınızı istediğiniz zaman arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Onlara gönderebilir, onlar da üzerinde değişiklik yapıp size geri iletebilir. Böylece sanki birlikte alışveriş yapıyormuşsunuz gibi keyifli bir deneyim yaşayabilirsiniz. Bu arada, finalde gördüğünüz makyaj masası da Woodcoder ile tasarlandı. Yapım sürecini mutlaka izlemenizi tavsiye ederim.